Çocukları yedirelim mi artık? Acıkmışlardır ha? Pınar! Sana diyorum. Neye bakıyorsun öyle?
Arkadaşım bir şey göndermiş.
Ne oldu?
Daha ne olsun anne? Daha ne olsun? <laughs> Hani yapmaz diyordun anne? Ha? Ne oldu?
Tamam canım, tamam.
Abi yemin ediyorum ya. Ya Volkan nerede? Ya Volkan şahit ya. Yemin ederim böyle değil, göründüğü gibi değil ya. Ya Hüsnü abi sen yapma bari, tanımıyor musun beni ya?
Dikkat et dedim oğlum. Sana o kıza dikkat et dedim.
Ben de sana o göreve beni yazma dedim ya. Bıraktın attın beni oraya.
Kardeşim seni bir şeyle suçlayan yok ki. Ama bunu nasıl çözeceksin onu düşünelim istersen.
Ali ciddi misin? Bunu nasıl inkar edebiliyorsun?
Aylin Allah'ını seversen ne diyorsun? Ben şimdi aldattım mı karımı yani? İki çocuğumun annesine ben bunu yapar mıyım Aylin? Hiç mi tanımadınız ya beni? Aa.
Ne oluyor?
Yok, e, bir şey yok Rıza Baba.
Yok.
Bana pek öyle gelmedi. Aç bakayım şunu.
Neyi?
Rıza Baba?
Aç.
Ha.
Yok.
Hmm, tamam.
Ne var orada?
Baba vallahi böyle değil. Baba vallahi ben masumum ya.
Baba zaten kadın pek normal değildi.
Karışma Hakan, sus.
Hem orada fotoğrafçının ne işi var ki? Yani bir pislik var bu işin içinde baba.
Baba vallahi billahi benim bir suçum yok. Bunların hiçbiri benimle alakalı değil ya.
Eve git. Beni değil karını ikna et oğlum. Hadi.
Pınar! Pınar aç kapıyı Pınar. Bak bildiğin gibi değil hiçbir şey. Bak bir şey yapmadım ben. Hah. Ne olur bir dinle beni.
Artık benim için yoksun. Sadece çocukların babasısın. Başka hiçbir şey değil. Keşke seni hiç tanımasaydım Ali.